Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Modern fizikte, özel görelilikte, soru çözümünde sizlerle birlikteyiz. Yani özellikle özel görelilik, evet. Şimdi burada bizim dediğimiz gibi üç tane formülümüz vardı. Yerine koy, yapıştır şeklinde arkadaşlardı. Hiçbir şekilde hissiyata gerek yok, acı yok. Yerine koyuyoruz, sonuç çıkıyor. Çatırt diye işaretliyoruz arkadaşlar ve bir net geliyor. Yani mis gibi yer ya. Bayılıyorum böyle ünitelere. Küçücük bir şey biliyorsun, bir tane net elde ediyorsun. Şahane. Bakalım örnekleri nelermiş. Şimdi üç tip örnek var. Bir zamanla ilgili sorular var. Bir uzunlukla ilgili sorular var. Bir de enerjiyle ilgili sorular var. Birkaç sorudan sonra şöyle diyeceksin. E, hep aynı şey yapıyor. E, durmadan yerine koyup koyup çıkarıyor. E, onun için de yani zaten ben de kendimi tekrar edeceğim burada. üç tip örnekte döngü bir şeklinde. Bakalım ilk sorumuzda neler demişiz. Durmaktayken boyu seksen metre olan bir uzay gemisi sıfır sekiz C hızıyla hareket ederse boyu ne kadar ölçülür durgun referans sisteminde? Evet. Şimdi bizim olayımız neydi? L eşittir L sıfır çarpı boyu kısa ölçeceğiz ya. O kareköklü ifadeyi küçültmesi açısından L sıfırın yanına koyuyoruz. bir eksi V kare bölü C kare şöyle geldi. Şöyle geldi. Şimdi orijinal boyumuz belli. Şurayı bir halledelim isterseniz. sıfır sekiz C. Şurayı bir halledelim mi? Şu, şu içerideki kardeşimizi şöyle bir alalım. Şimdi burası bir eksi. Şunun karesini alıyorum. Hızımız bu. C ışık hızı tabii ki de. sıfır altmış dört C kare bölü C kare oldu. Şunlar gider. bir eksi sıfır altmış dört ile sıfır otuz altı olur. Şimdi burası sıfır otuz altıymış. Yani L eşittir L sıfır çarpı karekök içerisinde sıfır otuz altı geldi. Bu sayılardan korkmayın arkadaşlar. Bunlar karekökleri çok kolay alınabilen vatandaşlar. L sıfır çarpı bu da sıfır altı diye çıkar böyle dışarıya, şu karışmasın. Artık sadece yerine koyma olacak. Boyumuz kaçtı? seksendi. seksen çarpı altı bölü on. Bunlar da gitti. altı kere sekiz. kırk sekiz metre ölçülüyormuş bu vatandaş. Böyle ilk sorumuz bu oldu. Yerine koydum, çıktı mis gibi. Yani. Heh, şimdi gelelim bunlara. Bak. Şunları görünce insan acayip tırsıyor. Ulan bu nedir ya? Kök yirmi dört bölü yedi C. Böyle bir hız mı olur? Bu sayılar, bu sayılar ne kadar böyle, yani nasıl diyeyim, saçma sapan gelirse bilin ki sonuç o kadar düzgün çıkıyordur. Adam sonuç düzgün çıksın diye yapmıştır bunu. Haberiniz olsun. Tamam. Hızı böyle olan bir tane uzay gemisinde geçen elli saat, ama o zamanla ilgili geldi. Dünyadaki ailesi için kaç saat olarak geçer? Peki, peki. Şimdi ben o zaman ben şöyle bir şey yapacağım. T eşittir. Evet. Yani böyle T sıfır Bölü bir eksi V kare bölü C kareyi yerine koyduk. Şöyle bir şeyler oldu. Ben burayı bir halledeyim. Yani şu, şu yine karekök içerisindeki kısmı halletmeye çalışıyoruz. bir eksi V karemizi almaya çalışacağız. Gayret edeceğiz daha doğrusu. yirmi dört C kare bölü yedi diye kırk dokuz olacak galiba burası. Ondan sonra bölü C kare var burada. Şununla şu gider. Şununla şu gider. O da galiba bir eksi yirmi dört bölü kırk dokuz oldu. Böyle bir şey olacak. Evet. Durumlar bunlar. kırk dokuz eksi yirmi dört. Aman tanrım. Nedir bu? Evet. Kaç çıkıyor lan bu? elli olsa ne olacak? yirmi yedi mi olacak? Ee, ulan vallahi bismillahirrahmanirrahim. Saat sekizi yani çeyrek geçiyor. Allah affetsin. yirmi beş çıkıyor ya Umut ya. Allah seni davul etsin ya. Tamam mı? Şimdi burada buralarda hata yapmaktan artık ya, çünkü size mahcup oluyorum. Sabahın köründe çekim yapıyorum sessiz sakin olsun diye. Ondan sonra da işlem hatası yapıyorum basit basit yerlerde. Adamın zaten yani sıkıntısı var konuyla ilgili. Sonra benim yaptığımı doğru yaptı zannediyor canım benim. Diyor ki hocam orası üç çıktı. Neden öyle çıktı bir anlatır mısınız? Haklı adam, kibar, beyefendi, hanımefendi şekilde sormaya çalışıyor. Umut Hoca'nın orada çıkarma yapamadı da ondan öyle oldu yani. Evet Umut. Evet Umut. Evet tamam. yirmi dokuzdan yirmi dört çıkardık. yirmi altı kaldı. Evet bir daha yapalım. beş, iki, yirmi beş geldi. O zaman ne oldu burası? yirmi beş bölü kırk dokuz şeklinde geldi. Bakın karekökleri alınabilen vatandaşlar. O zaman artık yerine yazalım. T eşittir. T sıfır kaçtı? elli idi. elliymiş. elli saat geçiyormuş. Ondan sonra burası da yirmi beş bölü kırk dokuz şeklinde karşında. O zaman da elli artık dışarıya çıkartalım gençleri. beş bölü evet dokuz oldu. Bu da bu da bu da bu da elli çarpı dokuz bölü beş şeklinde çat çat on gelir. Buradan da doksan saat yapar. Ailesi evet. Yani düşünsene bak, adam diyelim ki elli saat geçirdi. Bizim için nedir diyor, doksan saat, neredeyse iki katına çıkmış. Yani sen bu süreyi istediğin kadar büyütebilirsin. Adam uzaya gitti mesela, beş yıllık bir yani göreve gitti. Sürekli olarak bu hızla seyahat etti. Gitti geldi. Yani ondan sonra diyelim ki beş yıl ya ailesine dokuz yıl gibi geldi. Vallahi billahi yani yaşlanmış insanlar yani öyle diyebiliriz. Şimdi devam edelim, devam edelim. Bakalım başka ne var? He, bak ne olmuş. Relativistik hızla yani ışık hızına yakın hızlarda yani onunla karşılaştırılabilir anlamda hareket eden bir parçacığın kinetik enerjisi, burada bir yanlışlık olmuş, kinetik enerjisi durgun kütle enerjisinin iki katıdır. Ne demek bu? E eşittir işte E sıfır artı E K diyoruz ya. Şimdi kinetik enerjisi durgun kütle enerjisinin iki katıdır. Yani bu iki E'ymiş. iki E sıfırmış. O zaman senin E dediğin şey üç E sıfır oluverir. Ondan sonra da hızını soruyor bize. Biz tabii ki zamanla ilgili değişken olduğu için şöyle yazacağız. E eşittir E sıfır bölü acaba nasıl bir hız? bir eksi V kare bölü C kare diyoruz. Şöyle bir şey. Şunu da şurada gösteriyoruz. Şimdi sen bunu ne yaptın? E, üç E sıfır yaptın. Şimdi o zaman da ben de hani böyle bir şey yapayım burada. Bakın şunun yerine, şunun yerine üç E sıfır yapacağız, yazacağız. Burada da E sıfır var ya, şunlar gitti yani. Olay neye döndü? üç eşittir bir bölü bir eksi V kare bölü C kare oluverdi. Ondan sonra şöyle geldi. Şimdi ben burada, ben burada her iki tarafın yani sonuçta karesini alırım. Bu olaydan kurtulmaya çalışırım. Ne olur? dokuz yani eşittir bir bölü bir eksi V kare bölü C kare. Şöyle bir şey. Ondan sonra da ne yapılır? İşlemlerine girmeye çalışayım. Şurada tekrar üşenmeden yazıyorum. Şurada C kare eksi V kare yapıyorum. Bölü C kare var ya, o da takla atacak yukarıya. C kare bölü C kare eksi V kare oldu mu? Oldu. Nefis oldu. Buradan da takılalım. dokuz C kare eksi dokuz V kare eşittir C kare oluyor. Şimdi ben artık şu tarafa gitmek istiyorum. Böyle bir şeyim geldi. Ondan sonra dokuz V kare, dokuz V kare eşittir sekiz tane C kare oluyor. İğrenç de olsa geldi. V kare eşittir sekiz C kare bölü dokuz. V eşittir. Bu ne olur ki? Yani sekiz, iki çarpı dört desek iki kök iki, iki kök iki C bölü üç hızıyla takılacaklarmış. Hızımız böyle enteresan bir şey olursa o zaman bizim kinetik enerjimiz durgun kütle enerjimizin iki katı oluyormuş. Aman ne güzel. Evet, böyle sorular dediğim gibi böyle sorular. İlerlemeye başlayalım. Evet, burada daha değişik bir havalı bir duruma yani girecek. Bir uzay gemisi sıfır altı C hızı ile bir gezegene gidiyor. Bu yolculuk uzay gemisindekilere göre dört yıl sürüyor. Yani gezegen dünyadan kaç ışık yılı uzaktadır? Evet, bakalım ne olmuş. Şimdi sana göre, yani uzay gemisindekilere göre dört yıl sürüyor ya. O zaman gezegendeki vatandaşa, durgun halde duran vatandaşlara göre ne yapılıyor onu bir bulalım. T eşittir T sıfır bölü işte bir eksi V kare bölü C kare. Şöyle bir yaptık. Şimdi şöyle bir şey. Şimdi bu ne oldu? Bak sıfır altı C ya sıfır otuz altı C kare olacak. Şunlar gitti. bir eksi sıfır otuz altı burası, yani şöyle baktığın zaman karekök içerisinde sıfır virgül altmış dört çıkacak. E bunun da değeri kaçtır? Bunun da değeri kaçtır? sıfır nokta sekizdir. Yani sen T eşittir. Evet, T eşittir. T sıfırda kaçtı? dört yıldı. dört bölü sıfır nokta sekiz yazabilirsin. Bu da tabii ki de, e, şeydir. Yani sıfır nokta sekiz ne? Tabii ki dört bölü beş, sekiz bölü on ya da dört bölü beş. O da takla atar. beş bölü dört olur. Şöyle beş bölü dört olur. Bunlar da gider. T eşittir beş yıl çıkar. Yani dünyada ya da o gezegen her neyse orada bunu bekleyen akrabaları arkadaşlar böyle bir ölçüm yapıyormuş. beş yıl olduğunu söylüyorlarmış. Şimdi Ee, ışık yılı arkadaşlar, hani yıl deyince zaman gibi gözüküyor ama aslında bu ışığın bir yılda kat ettiği mesafeye verilen özel bir isim. Neymiş? Işığın bir yılda kat ettiği, yani uzaklığa verilen özel bir isim. Uzunluk yani uzunluk. Uzunluk. Işık hızı ile gittiğiniz zaman yalnız kat ettiğiniz uzunluk. Başka bir hızla olmuyor. O zaman ben burada x eşittir vt yapabilirim. Biz dünyaya göre düşüneceğiz tabii ki de bunu. Efendim kaç ışık yılı ötedeymiş? Zaten bunu soruyor. Yolu soruyor. Hızımız kaç? sıfır altı c. sıfır altı c. E, burada da süremiz ne? beş. O zaman ben bunu şöyle yapayım. altı c bölü on diyeyim burada. Çarpı beş oldu. Şununla şu gider. Oradan da artık x eşittir iki c. Yani iki ışık yılı ışık yılı altı bölü iki. Oo bak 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 bak. Oo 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 sayın seyirciler. üç C üç ışık yılı ötedeymiş. Ötede. Aynen böyle. Bu çok havalı. Hem zaman var hem de yol buluyorsun. Bu genelde insanların aklını karıştıran soru tiplerinden bir tanesidir. Şimdi bakalım burada neler olmuş. Durgun haldeki boyutları verilen levha, aha bu on santim demişiz. Yatay işte burada yirmi santim demişiz. sıfır sekiz C hızıyla hareket ederse dünyadaki gözlemciye göre alanı ne kadar santim? Ya sen zaten şu bak şu yatay doğrultuda gidiyorsun ya, olay bundan ibaret. Şu değişmeyecek, bu sabit kalacak çünkü hız doğrultusunda değil. Bunu bulacağız biz, bunu bulacağız. Ondan sonra da çarpacağız, alanını bulacağız. Başka bir numarası yok. O zaman yapalım. O zaman yapalım. L eşittir L sıfır çarpı bir eksi V kare bölü C kare olsun. Şöyle, şöyle yaptık. Şimdi burası kaçmış? sıfır altmış dört C kare oluyor. Şu C kareler gider. bir eksi sıfır altmış yazamadım ki. sıfır altmış dört C kare oluyor. sıfır sekizin karesi sıfır altmış dört C kare oluyor. sıfır otuz altı çıkıyor bu. Burası yani şöyle kök sıfır otuz altı çıkıyor. E, onu da zaten sıfır nokta altı diye buluyoruz. Tamam. L eşittir o zaman. L sıfırımız yirmi santim. yirmi çarpı dışarıya da sıfır altı çıktı ya. altı bölü on diye bulalım biz onu. Çat çat. L eşittir on iki, on iki santim olarak geldi. on iki santim olarak geldi. Alan bulacağız. Alanda, alanda zaten artık bundan sonrası G'ye dönüyor. Sen artık o yirmi santim ölçülen şeyi on iki santim ölçtün ya, on iki çarpı ondan dolayı yüz yirmi santimetre kare şeklinde buluyorsun. Yani bu biraz daha kısaldı. Neredeyse bakın biraz daha kısaltsak on santim olsa sen bunu kare gibi göreceksin yani, öyle diyeyim. Kare gibi göreceksin. Şöyle bir şey olmuş yani. Sadece bak on santim kıpırdamıyor. Hareket doğrultusundaki boyut küçülüyor. Hatta öyle sorular da var. Şekildeki diyor boyutları verilen dikdörtgeni kare şeklinde görmek için yani hangi hızla hareket ettirmemiz gerekiyor diyor. Tam tersini soruyorlar yani bu sorunun. Devam edelim. Devam edelim.
Evet, bakalım başka ne varmış elimizde. Durgun haldeki enerjisi E sıfırmış peki. Bir parçacık sıfır nokta altı C hızı ile gittiğinde relativistik kinetik enerjisi ne kadar olur? E o zaman ben onun toplam enerjisini bulayım. Şöyle yapalım. Ucuz bir soru. Antrenman sorusu işte dediğim gibi. Bunları soruyorlar ama arkadaşlar. sıfır nokta altı evet. Yani bunun, bunun karesini alacağım ya. C kare, yani artık uzatmayalım. sıfır nokta otuz altı C kare olacak. Bölü C kareyi de burada böyle koyduk diyelim. Şunlar gitti. bir eksi sıfır nokta otuz altı karekök içerisinde sıfır virgül altmış dört olacak. O da bize ne verecek işte? sıfır nokta sekiz verecek. Evet. O zaman E eşittir. E eşittir. E sıfır bölü sıfır nokta sekiz. Onu da şöyle yazabiliriz. sekiz bölü on değil mi? beş bölü dört oluyor. E sıfır o da takla atarsa beş bölü dört şeklinde gelecek. Böyle bir şey çıktı. E'yi bulduk. Şimdi benim burada yapmam gereken peki neydi? Yapmam gereken şu. O zaman E eşittir E sıfır artı E K. İşte buna ulaşmaya çalışıyoruz. E K'ya sorulan şey bu. E'yi yazıyorum. beş E sıfır bölü dört olarak geldi. E sıfırım var. Artı E K'yı yazıyorum. E K da buradan tertemiz çiçek gibi bir bölü dört E sıfır oluyor. Hatta bunların oranlarını sorabiliyorlar. İşte kinetik enerji ile E sıfırın arasındaki oranı bulun. E zaten bu E sıfır, bu da bir bölü dört E sıfır oranlarsın yani. Böyle küçük küçük kandırmacalar, zengin göstersin diye oran sormalar falan filan. Şimdi gelelim buraya bir, e, heh, böyle sıkıntılı arkadaşlar var. Şimdi bakın, bir astronot bulunduğu gezegenden, en çok bunlar sıkıştırıyor sizi. En çok bunlar zaman ve sonrasında tabii hangi referans sistemine bağlı olarak hesaplanacaksa o x eşittir V T soruları. Bir astronot bulunduğu gezegenden sıfır nokta sekiz C'lik hızla hareket ederek yüz yirmi ışık yılı ötedeki gezegene gitmek istiyormuş. Wow. Tamam, bu yolculuk astronota göre ne kadar sürer? Ha, bak şimdi o zaman sen bir kere bu hızla gittiğinde zaman senin için nasıl oluyor ona bir bakalım. Şimdi biz dünyada, dünyadan gözlem yaptığımızda, dünya için diyelim, bir gözlem yaptığımızda bakın şimdi x eşittir V T ya. Şimdi senin yol ne kadar? yüz yirmi C. yüz yirmi ışık yılı öteye gidiyorsun ya, onu böyle yazıyoruz. Hızın ne? sıfır nokta sekiz C. Yani bu e, ne olacak işte sekiz bölü, yani dört bölü beş olacak. Yani dört C bölü beş bu hızla gidiyorsun. Ondan sonra e, işte ne kadar sürüyorsa sürüyor yani. Böyle bir şey. Çarpı T diye yazıyoruz. C'ler gitti. dörtte de bu gitti. otuz. Bu da otuz gitti. Şuradan T'yi çektiğin zaman T yüz elli yıl.
Evet. Aynen öyle. yüz elli yıl. Oo, zaman böyle çıkıyor ha. Havalı çıkıyor. yüz yirmi ışık yılı ötede bir gezegene ne kadar sürer diye böyle buluyoruz. Zaman olarak yüz yirmi yüz elli yıl çıktı. Bir daha yapalım ya. otuz oluyor. Evet, otuz da böyle. Şimdi bu dünya için. Adam bunu sormuyordu. Ben soru içerisinde soru yaptım şimdi. Biz e, astronotunkini bulacağız. İlk önce astronot hani böyle e, gitti, biz böyle gittiğini düşünüyoruz ya. Bakalım vatandaş nasıl gidiyormuş yani. Onu böyle yapacağız değil mi? T eşittir T sıfır bölü. Bu bizim gözlemlediğimizde bu uzay gemisine göreydi hatırlarsanız. Böyle yapacağız. bir eksi sıfır virgül altmış dört C kare, direkt yazdım C kareydi ya, böyle yaptım. Burası da C kare, şöyle yaptık. Şunlar gitti. sıfır virgül otuz altı çıktı. sıfır virgül altı çıktı. T eşittir T sıfır bölü sıfır virgül altı çıktı. Böyle bir şey. Sen bunu ne bulmuştun? Sen bunu ne bulmuştun? Sonuç olarak e, bu astronot, astronot için diyor, dikkat edin ha. Bulduk ya demeyin, tamam mı? O dünyadakilere göre öyle gittiğini öyle düşünüyor bizi. yüz elli yılda gitti zannediyoruz biz oraya. Şimdi burada da o zaman ne yapacaksın? T yüz elli idi. Böyle yerine koyalım. yüz elli çarpı ne yapar bu da? İşte altı bölü on yapar. Eşittir T sıfır. Vatandaş şunlar da gitti. altmış doksan mı? T eşit T sıfır eşittir doksan yıl sürüyormuş. doksan yıl. Adam doksan yılda bu işi bağlıyormuş. Biz ne görüyoruz Allah aşkına yani. Vay be. doksan yıl. doksan yıl. Çok iyi yolculuk. Evet, bakalım burada ne varmış? Burada ne varmış? Heh, bak hıza bak. <laughs> Şaka gibi ya. Tamam, bir uzay gemisi dünya yakınından ahanda böyle bir hızla geçerken bir saat boyunca geçiyormuş, tamam mı? Dünyadan hani biz izliyoruz bu adamı yani, böyle oradan geçerken ana bak adam geçiyor, uzay gemisi geçiyor falan diye bakıyoruz, böyle değişik aletlerle gözlem yapıyoruz. Kendi saatine göre, tamam ama yalnız bu kendi saatine göre uzay gemisi kendi saatine göre bir saat geçtiğini söylüyor. Dünya üzerindeki gözlemci bu geçişi kaç saat olarak ölçer? Süslüyorlar, püslüyorlar. Sordukları şey aynı. T eşittir. Şöyle gömüyoruz. T sıfır bölü bölü bir eksi V kare bölü C kare böyle yazacağız. Aha, bu işte bir saat, bir saat. Bu öyle bir şey. bir saat. Burada da takılacağız. Yani şurayı halletmemiz lazım. Yani onu da böyle halledelim yani elimizden geldiğince halledelim. Şimdi ben onu şöyle bir yapayım. bir eksi şunun karesini alırsak ne çıkar? Uzay gemisi, yemin ediyorum ya. Gerçekten uzay gemisi değil mi? Bu dört olacak. Bu iki çıkacak. sekiz C kare olacak. sekiz C kare bölü dokuz olacak. Kontrol edelim. dört oldu. Kökten kurtuldu. dört oldu. iki oldu. sekiz C kare olacak. Yazdık. Bölü dokuz. Bu karekökün içerisindeki arkadaş.
dokuz var, sekiz var. Yani tabii şey şu hızımız sıkıntı çıktı bak. Şu hızımdı. Şurada yanlış yaptım, özür dilerim. Şunu buldum ben zaten. Şunun karesini buldum. Şöyle yapalım. Yani onun karesini alınca şöyle yapmam gerekiyor. Şöyle bir şey. sekiz c kare bölü dokuz ya bu. Bir de burada c kare var. O da bir eksi sekiz c kare bölü dokuz c kare yapar. Böyle bir şey yapar. Bunlar gitti. Şu dokuzu aşağı indirdim. Yaptığım bir şey yok. dokuz ne olacak? İşte bir bölü dokuz geliyor burası. bir bölü dokuz geliyor. Şimdi onu burada yerine koyacağız. Evet. T eşittir. T eşittir. bir bölü bunların işlemleri tamamlandı. bir bölü dokuz geldi buradan da. Şöyle. Bu da ne yapar? Şöyle yaptığımız zaman T eşittir. bir bölü bir bölü üç olacak. Bu da galiba üç saat yapar. Yani adam bizim yanımızdan üç saatte geçtiğini düşünürken biz onu ne ölçüyormuşuz? Yani üç saat olarak geçtiğini ölçüyormuşuz. Evet, devam edelim bakalım. Güzel. Şimdi bir tane daha fantastik soru. Relativistik bir V hızıyla hareket eden parçacığın kinetik enerjisi durgun kütle enerjisine eşittir. E, hızı nasılmış? Şimdi E eşittir E sıfır artı E K idi. Bunu biliyoruz. Şimdi sen e, kinetik enerjinin durgun kütle enerjisine eşit olduğunu söyledin ya. Yani bu da neymiş? E sıfırmış dedin. O zaman E dediğin şey de iki tane E sıfır oldu. Tamam, bulacağını buldun. Artık nerede ne yapacağını kestirebiliyorsun. Şimdi burada o zaman E eşittir. Şöyle yazalım. E sıfır bölü bir eksi V kare bölü C kare. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle bir durumumuz var. Burada iki E sıfırı koyacağız. Yani koyduğun zaman da ne gelecek? İşte iki E sıfırı diyelim ki burada böyle koyduk. Şununla şu sadeleşecek. O zaman da o zaman da mis gibi yani iki eşittir bir bölü şu zımbırtı gelecek. bir eksi V kare bölü C kare. Böyle bir şey olacak. Şimdi ben bunun her iki tarafın karesini alırım. dört eşittir bir bölü bir eksi V kare bölü C kare diye karşına getiririm. Ondan sonra şuradan şöyle gidiyorum. Şöyle şuraya alıyorum arkadaşı. dört eşittir. Şöyle yaptım. Böyle bir bölü C kare eksi V kare, C kare eksi V kare bölü C kare dedim. Taklayı attıracağım. Ondan sonra da işlemine devam edeceğim. Onu da göstereceğim. Hiç sorun yok. C kare bölü C kare eksi V kare. Alalım. Alalım arkadaşı. dört C kare eksi dört V kare eşittir C kare. dört V kare. Aman tanrım, üç C kare. Evet, artık hızı bulalım. Kök üç, kök üç C bölü iki arkadaşlar. Şunu da böyle aldığımızdan böyle güzeller güzeli bir hızla giderseniz evet sizin de kinetik enerjiniz ve işte durgun haldeki enerjinize eşit oluyormuş. Böyle bir bakalım. Artık iyice G'ye vurdum. Bakın ne yapmışım. Yani şu an gördüm bunu, hazırladığım zamandan vakit geçti. Yaşı yirmi olan Superman. Yani Superman yirmi yaşında değilse bile kendini yirmi yaşında hisseden bir arkadaş. Evet, yirmi yaşın, yaşı yirmi olan Superman ile yaşı otuz olan Batman kankadır. Yani biraz dövüştüler falan ama kanka oldular biliyorsunuz. Superman on altı C ışık yılı, yani ışık yılı olarak bu, tamam mı? Işık yılı, ışık yılı, onu yazalım, ışık yılı. Evet, uzaktaki gezegene sıfır sekiz C hızı ile gidip akrabalarını ziyaret ediyormuş. Evet, Krypton'a gidiyormuş. Akrabalarını ziyaretten sonra geri dönüyormuş. Superman dünyaya dönünce kankası Batman kaç yaşında olur? Bunu bir soralım demişler. Şimdi Batman zaten yani, e, dünyada bekliyordu ya, adamın yapacağı bir şey yok. Yani, e, diyecek ki bu kadar yolu bu hızla gidiyorsa sürede şu kadar sürer diyecek. Şimdi Batman ne oluyor bak şimdi Batman. Batman ne görmüş? Şimdi burada x eşittir V T olacak tabii ki de. E, gittiği yol on altı C. on altı C. Hızımız kaç? sekiz C bölü on. Sürede bu olacak. C'ler gitti. Şununla da şu gitti. iki. T eşittir yirmi. yirmi yıl gidiş. Aynısı da dönüş var. Aynı yolda dönüş var. O zaman vallahi Superman'in bu ziyareti bize yirmi yıl gidiş, yirmi yıl dönüş, kırk yıla patlar. Adam zaten otuz yaşındaydı. O zaman otuz artı kırk yetmiş yaşına gelir. yetmiş yaşında olur. Tekrar ediyorum. Bizim burada bulduğumuz tabii ki sadece gidişti. Bir de bunun dönüşü olacağı için kırk yıl aldım. Yani iki katını aldım. yetmiş yaşında olur. Batman yetmiş yaşındaymış. Bakalım bizim genç ne yapıyor? Hani ona göre zaman nasıl geçiyor? Şimdi bakalım, arkadaş böyle söyledi, böyle söyledi. Bunun yirmi yıl olduğunu söylüyor ya mesela. Yani bize göre yirmi yıl geçti. O zaman ben t eşittir. Hemen şöyle yapıyorum. T sıfır karekök içerisinde bir eksi sıfır altmış dört c kare hemen yerine koydum. Daha az, bu çok yer kaplayan bir arkadaş. Şimdi bunun da bize göre kaçtı? yirmi yıldı o. Bakalım ne olmuş? yirmi yıl. <clears throat> Özür dilerim. Sound check. Cabin crew. Slides arm and cross check. Evet. <clears throat> Bunu birisi sormuştu. Kim hatırlamıyorum. Bunu e, kalkışta e, kaptan pilot yani uçuş görevlilerine talimat olarak veriyor. Gidin uçağı kontrol edin arkadaş, kapı kapalı mı? Havalanacağız. Uçup gitmeyelim sonra sıkıntı çıkmasın. Milletin bagajı düşmesin kafasına diye gidin bir kontrol edin diyor yani. Evet. Şimdi burada böyle bir durumumuz var. C kare bunlar gider. bir eksi sıfır altmış dört, sıfır otuz altı, sıfır altı. Ses gitti. <clears throat> Sound check, cabin cross check.
Evet. Bakayım, ses düzeldi biraz. Tamam. yirmi. yirmi eşittir T sıfır bölü sıfır otuz altı idi. sıfır altı çıktı. Şöyle bir geldi. T sıfırda yirmi çarpı altı bölü on diye ahanda geldi. T arkadaşlar özür dilerim, T sıfır. T sıfır onu çekiyoruz. T ile karışmasın. on iki yıl geldi. Ha, gidiş dönüş, gidiş dönüş. Gidiş bu Süpermen. Onu yazmayı unuttuk ya. Süpermen ya. Ah Süpermen. Gidiş dönüş. Ee, on iki yıl bu. on iki yıl bu. yirmi dört yılda buna yazar. Ee, Süpermen kaçtı? yirmi artı yirmi dört. Adam kırk dört yaşında olur. Yaşında. Şimdi bak, bunlar gitmeden önce aralarındaki yaş farkı ondu. Şimdi maşallah yani. elli olsa yirmi yirmi altı yıl yaş farkı var şu anda aralarında. Wow, değişik olmuş. Evet, bu da son sorumuzdu. Yani bu x eşittir V T'li olanlar böyle kimi nereye nasıl koyacağımızı karıştırdığımız soru tipiydi. En zoru bu. ÖSYM bugüne kadar sormadı. Böyle hani x eşittir V T'li soru yaptım ya birkaç tane. ÖSYM bugüne kadar bunlardan sormadı ama yani havalı soru mudur? Evet, havalıdır. Yani umarım bir şekilde ifade ettik. Yani işe yaramıştır. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.